Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deneme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün <clears throat> biz okulda bir deneme olduk. Bunu paylaşacağım sizlerle. Bu şekilde bir tane deneme olduk. Belki birçoğunuz bu denemeyi çözmüştür ama sanmıyorum. Çünkü bu yani hangi yayın evi o da yazmıyor. Ya bu değişik bir şey. Büyük ihtimalle gerçek sınavlar için hazırlanmış bir kitap. Yayın evi hiç yok çünkü yani yok bildiğiniz. A kitapçık türü geldi bana. A ile B vardı. Bana da Adana geldi. Bu şekilde. Sınav nasıl geçti? Sınav çok berbat geçti diyebilirim aslında. Ben sayısal kısmına çok ümitliydim. Fakat soruların hepsi beceri temelliydi. Bakın hepsi bakın. Hatta bakayım yanlış hatırlıyorsam. Varsa yanlış hatırladım. Bakın fende neredeyse bütün sorular kazanımdı. Matematikte Allah'ın bir kulu bana beceri temelli olmayan bir soru burada gösteremez. Sorular o kadar değişikti ki anlatamam. Ama ben yine de yaptım. Matematikte hiç böyle kazanım sorusu yoktu alıştırma açısından. O açıdan çok kötü geçti matematik. Ama matematikte sadece 2 boşum var. Onun harici yanlışım çıkar mı bilmiyorum. Maksimum 3 yanlış bekliyorum. Zaten 18 üzerinden değerlendirecek 20 soru 2 boş yaptığım için. Yani bir tane boşum o kadar saçmaydı ki. Hoca anlattı, ondan sonra ben şok geçirdim. Yani nasıl yaptım bunu falan dedim tabii ki de içimden. Aşırı basit bir soruyu aslında o kadar ama aslında öğrenmiş oldum. Çünkü bilmiyordum nasıl yapıldığını. Öğrenmiş de oldum ama kendime de çok kızdım. Çünkü düşündüğüm bir yöntemdi. Yani keşke yapsaymışım düşündüğümü ama yapmamaya karar vermişim o an. Allah kahretsin. Neyse şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz diye sorarsanız ben bunları tanıtacağım size. Yani tanıtacağım derken göstereceğim neler yaptım neler yapmadım diye. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu arada hastayım, burnumu da çok çekiyorum. O yüzden sınavda maske de vardı yüzümde, çıkartmama da izin vermediler. O yüzden aşırı zorladı beni maskeyle. Bunu da çok tıkalı. <coughs> Şimdi bir tane salça sorusu vardı. Bu salça sorusu basitti. Böyle şey gibi, zor gibi duruyor ama bir sayfayı kaplıyor ama cidden aşırı basit bir soruydu. Soru bu şekilde. Bunu Denizli yaptım. Bu arada sonuçlar ne zaman açıklanacak bilmiyorum. Ama LGS puan hesaplama motoruna yazdığımda, maksimum yanlışlarımı yazdığımda 450-460 puan gibi bir puan geliyor. Ama eğer daha fazla olursa bilmiyorum. En düşük 430 bekliyorum. Bakalım kaç gelecek, yani 430-440 bekliyorum en düşük. Bu sorudan eminim çünkü bu soruda bir tek farklı olan şık oydu ve anlatılanların sadece olmadığı oydu. O klasik bir resimdi. Diğerleri mesela öyle değil gibi. Söylenemez mesela 3'te söylenemez bir soru vardı. Ben yani Şöyle bir hata yaptım. Şuradaki soru büyük ihtimalle yanlış arkadaşlar benim. Bu sorunun cevabı yanlış benim büyük ihtimalle. Neden? Şöyle ben bunu şey okudum. O anın stresiyle, çünkü ben bunları yani sözel bölüm için mola verdik 35 geçe. Ben 30 geçe 4. sorudaydım. 20 soru vardı ve ben 30 geçe 4. sorudaydım. 5 dakikada nasıl 16 soru yaptım diye sorarsanız yaptım tabii ki de. Hepsini yaptım 20 sorunun. Hepsini tamamladım. Yanlışım, ay, boşum yok ama yanlışım 3 tane maksimum yanlış bekliyorum bundan. Yani bu 90 soruluk testte toplamda 6 yanlışım falan çıkacak gibi duruyor totalde. Fenden o kadar basit soruları boş bıraktım ki fenden 2 boşum var arkadaşlar. Bir tanesi bakın teleskopun icadını yapan kimdir? O soruyu yapacaktım, tamam mı? Basit diye sonraya bıraktım. Diğer sorulara ağırlık vereyim dedim. Arkadaşlar unuttum yapmayı. Yapmayı unuttum. Kromozom sorusu vardı, gen sorusu vardı, işte birlikteydi. Onu yapacaktım, yapmayı unuttum. Son 3 dakika kaldı dedi arkadaşlar bana. Ben sadece o an matematiğe odaklanıyorum. Çünkü matematik çok önemli benim için. Matematiğe odaklanıyorum. Meğersem benim Türkçe'de de bir boşum var. Bir boşum da Türkçe'den. Bir boşu Türkçe'den. Şimdi göreceksiniz. Neyse ben 4'ü anlatıyorum size. 4'e kılış, durum ve oluş fiilin üçünün de örneği vardır diyor. Ben bunu kılış fiillerin üçünün de örneği vardır diye okudum. O yüzden yanlış yaptım. Büyük ihtimalle bu doğru olacak. Ben Adana yaptım. Yani. Bu benim okuldaki ilk denemem daha. İlk denemede kötü bir sonuç elde etmem çok normal bence. İkinci denemem olacak 12, 11 Kasım mı ne? Öyle bir şeyde ikinci denememiz olacak. Öyle öyle geçireceğiz arkadaşlar, bakalım. Ben de bilmiyorum. 4 bu şekilde. 5'i boş bıraktım. 5 yazım kurallarıydı. Ben yazım kurallarını hiç yapamadım arkadaşlar. Zaten benim yazım kurallarıyla hiçbir alakam yok. Ben yapamıyorum yani. Bana ne kadar sabahtan akşama kadar gel burada sadece yazım kuralları öğret. Şu koca sene ben yine anlamam. Ben yazım kurallarına iyi değilim. Adana ile Bursa'yı okeylemişim burada. Bakın. Ama C ya da D. Belki Adana ya da Bursa'dan biri de olabilir. İşte hiç kendime risk yapmak istemedim. Puanım düşsün istemedim. Boş bıraktım. Bir şey etkilemediği için. Bu soru basitti. Böyle bu resim çıkıyordu cevap. Bundan eminim. Bu yani burada 2-3 tane emin olmadığım soru var sadece. Ondan sonra şöyle bir soru vardı. Böyle burası full kazanımdı. Ya arkadaşlar matematikte bir tek full beceri temelliydi. O kadar yani değişikti ki anlatamam. Matematikte mesela ben çok soru çözüyorum. Beni biliyorsunuz zaten kanal attığım videolardan. Ama siz çok da göremiyorsunuz beni aslında da. Ben mesela çok soru çözen bir insanım ama O matematik bölümünde çıkan sorular cidden şok. Şok oldum yani o an. Dedim abi bu ne? Yani öyle bir şey oldum ki anlatamam. Dondum kaldım buz gibi. O kadar zorladı ki ilk soruda o kadar basit ama ben mantık yürütemedim. Bakın basit olduğunu biliyorum ama mantığı yürütemediğim için soruyu yapamadım. En son en yakın geldiği şıkkı işaretledim. Yani kafadan bir şeyler yaptım. O şıkkı ulaştığımı sağladığını düşündüm ve deniz yaptım o soruyu ama göstereceğim o soruyu şimdi. Bu Türkçe kısmı arkadaşlar. Bu da diğer sayfası. Bu sayfadan full eminim şu sorulardan. Bundan ben çözmüştüm ama benim çözdüğüm deneme nitelik yayınlarının denemesiydi. Ben dedim bu daha kolay olur. Nitelik böyleyse bu çok basit olur demiştim. Nitelikte 3 yanlış yaptım 90 soruda. Bunda neredeyse bir dersten 3 yanlış yapacağım. O derece. Bakın sözel derslerde Türkçe hariç full. Kesin ve eminim. Çıkarsa bir yanlışım çıkar. Tamam mı? Full eminim ama. Diğerleri yani fenden de eminim. Fenden diğer hepsi full çıkacak kesin. Ama diğerlerinden emin değilim. Bakın Türkçe 3 çıksa, matematik 3 çıksa 6 yanlış. 6 yanlış da iyidir 90 soruda ama çok da iyi değil. Neyse. Ben totalde 7 yanlışı iyi gören bir insanım. 7 yanlış bile benim için bazen fazla. 5-6 yanlış bence iyidir. 5 yanlışın üstüne çok çıkmayın arkadaşlar. Bu şekilde. Yani tek şu an sıkıntı benim Türkçe ve matematik. Matematik çok seviyorum normalde. Yaptım da zaten. Matematikte birçok arkadaşım şöyle yaptı. Zaten çoğu kişi yetiştiremedi. Süre sıkıntısı çekti. Aslında süre 2,5 saatte. 2,5 saat dedim, 2:35 geçe bitti aslında. Ama hoca 5 dakikada gitti, 40 geçe bitti işte. Öyle yani arkadaşlar. Böyle. Evet. Burası bu şekilde yaptım. Böyle Adana, Ceyhan, Denizli. Bu 14. soruda getirilebilir sorusuydu. Bu büyük ihtimal yanlış benim. Okuyayım. Geçmişimi yargıladığım asla olmamıştır. İyisiyle de kötüsüyle de bizimdir geçmiş. Bizi biz yapan da geçmişimizdir. İnsan yargılamasa da bazen düşünüyor. Acaba küçük yaşlarda okulumu bırakıp çalışmak zorunda kalmasaydım yine böyle hikayeler yazar mıydım? Elbette yazardım ama şimdi olduğu gibi gariban insanların hayatını anlatmazdım. Bu durumda garibanlara değil rahat insanların hayatını yakından tanımış olacaktım. Çünkü bir sanatçı yazmaya kendinden öncekileri taklit ederek başlar.
Gibi. Yani ben bunu daha mantıklı buluyorum. Denizli'de şöyle, nihayetinde insanın yaşadıkları yazdıkları birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Yazdıkları ile yaşadıkları. <coughs> Yani C ya da D olabilir. Bu soru hakkında çok bir şeyim yok. Arkada bir tane mantık ve muhakeme sorusu vardı. Bu kesin doğru zaten. Bu da bir şüphem yok. Sözel mantık, yani mantık ve muhakeme işte sözel mantık. Burada Türkçe testi bitiyor. Sosyale geçiyoruz. Sosyalde 10 soru var. Böyle. Buraya. Ananı satayım. Sosyalden de bir boş yapmışım ya ben. Ana. 5 boşum var arkadaşlar. Çok fazla ya. İşte sosyalden ben o boşu, ama cidden bu boşu yanlış yapmaya tercih ettim. Çünkü boş, ben cümleden hiçbir şey anlamadım. Dinlediğini konuşmacıyı hissettirmeli. C'yi ve D'yi eledim. Seviyeye uygun cümleler kurmayla ses tonunu dikkatli kurma arasında kaldım. Bunu boş bırakmam çok mantıklı geldi bana. En mantıklısı buydu. <coughs> Bence bu. Ya arkadaşlar çok boşum var. Dediğim gibi süre sıkıntısı ben azıcık çektim ama genelde sorular beni biraz zorladı. Arkası bu şekilde. Kaç? 8. Arkada 2 soru daha var arkadaşlar ilaveten. Onlar beceri temelliydi galiba. O değilmiş. Neyse. Onun haricinde boşum yok. Hiçbir derste eminim başka. Türkçe, matematik, fen, bir de sosyalde boşum var. Yani matematikte çok üzüldüm. Bir boş yapacaktım. 2 boş yaptım. Ama inşallah 2 boştur ya. Aynen 2 boş. Sonradan 2 soruyu düzelttim çünkü. Ya bilmiyorum. Bakacağım şimdi tekrardan düzgün. Bu şekilde. Din. Din zaten yapamayan yok yani. Din sadece okuduğunu anla, dök yazıya işte, ben bu kadar. Sadece Mikail'in görevini ben şey yaptım. Tabiat olaylarını yönetmekle görevli. Doğru cevabı bakın bilmiyorum. Ben de bilmiyorum çünkü ben dini hiç çalışmayan bir insanım. Ben dini sevmiyorum. Din dersini oldum olalı sevmiyorum. O yüzden çalışmadım da dine. Hiçbir dersi çalışmadım.
Azrail, Mikail doğa olaylarıydı. Yemin ederim doğa olaylarıydı. Başka bir şey çıkarsa itiraz ederim. Öldükten sonra kabirde insanları sorgulamakla görevli. Bu da aklıma çok geldi. İnsanların iyi ve kötü davranışını kaydetmekle görevli. Bu değildi. İnsanın kalbine doğruyu ve gerçeği, bu da değil. A ve B değildi ama C ile D arasında çok kaldım. Ama tabiat olaylarını yönetmekle görevlidir dedim Mikail. En yakın o geldi. 10 soru da burada bitiyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi İngilizceye geldik. İngilizce'de ben zorlanacağımı düşünmüştüm. Bayağı zorlanacağımı düşündüm. Hepsini tıkır tıkır yaptım arkadaşlar. Hiç sıkıntı çekmedim. Basitti zaten. Şu soru bir çeldirdi beni ama bilmiyorum, o yanlış olabilir. Böyle ilk denemem dediğim gibi. Maksimum 5 yanlış 6 yanlış bekliyorum zaten, onu açıkça söyleyeyim de. Evet. Bu da İngilizcenin son test, yani son bölümüydü. Bu şekilde. <clears throat> Şimdi gelelim matematiğe. Bakın. Matematikte birinci soruda takıldım ama birinci soru aşırı basit aslında. Anladınız değil mi? Ben Denizli yaptım. Yanlış yapmış olabilme ihtimalim yüksek. Ama bu daha yakın geldi. O yüzden bunu yaptım. Ya bulduğum sonuçlara hep üçlü bir şeyler çıkıyor. Sonu hep üçlü, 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 üçlü. Dedim artık tamam, sonu kesin üçlü çıkacak. Çünkü yani aslında soru aşırı basit ama ben şeyi anlamadım. Yani burada yapıyorum yapıyorum. Deniyorum. 2, 3 olasılık falan var zaten. 3 olasılığı da denedim. Olmuyor. En yakın Denizli gidip geliyor zaten. Denizli 3, 3, 3 Denizli'ye gidip geliyorum hep. Birden emin değilim. 2'den kesin eminim. 2'de sıkıntı yok. 2 basit de. 3'ten de sıkıntım yok. 3 çok basitti. 4'te de bir sıkıntım yok. O da basitti. Bu çok basit zaten. Ardından bu parmak sorusu, bunda Adana ile Bursa yaptım. Sonra hocam geldi dedi ki böyle yaptı. <laughs> O yüzden ben sonra değiştirme kararı aldım. Geçtim ve 12 yaptım. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok stresliyim. Aşırı stresliyim bakın. Bunu çoğu arkadaşım Bursa yapmış. Ben önce Adana, sonra Bursa, sonra Deniz yaptım. C'yi hep denedim. C diye bir şık yoktu benim için. Bilmiyorum. Bu yanlış olabilme ihtimali de yüksek. Çünkü ben buna soru işareti koymuştum. Anlamadığım için. Bu da yanlış çıkabilir. Sonra böyle bunlardan bakın işte. Bu soru Adana. Bakın ben o kadar bak, bunu boş bıraktım işte. Şu soruyu boş bıraktım arkadaşlar.
Bu soru o kadar sinirimi bozdu ki. Adana'mış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölmeye ayırmış. 15'i 5'e böl. 3. 3'ün kübünü al 27. Buymuş soru. Abi yani ama ben bunun yapılışını cidden bilmiyordum. Çoğu test kitabında önüme çıkıyordu ama yapamıyordum. Ya yanlış yapıyordum ya da boş bırakıyordum. Bir şekilde o soru yapılmıyordu bende yani. Ama en azından yapılışını öğrenmiş oldum. İyi oldu. Şu soru yani vermeseler de olurmuş. Yani bunu yapamayan ciddiyim gitsin. Gidin arkadaş. Gidin. Bunu yapamayan şahıs gitsin. Bunu yapamayan da gitsin. Bunu yapamayan da gitsin ya. Bunlar basitti. <coughs> 11'den sonra çok basitleşti sorular. Ama bir tane soru var şimdi gelecek. Dın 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 dın. 15. 15 yapan bana lütfen anlatsın. Hiçbir şey anlamadım. Bu soruyu boş bırakacaktım zaten en başta. Bu soruyu hiçbir şey anlamadım. Yani nasıl 16'dan 37'ye geçtim birdenbire? Onu da anlamadım. Yani bir mantık yürütemedim. Anlatabiliyor muyum? 16. 16'dan eminim. Zaten C diye bir şık yok. Onu eledik. A, D, B. B yaptım ben. Yanlış da olabilir, bilmiyorum. Bu kesin doğru. Bu artık yani bunda bir mantıksal yürüttüm. Yani mantık yürüttüm. Mantıksal yürüttüm. 18'i de yapamayan gidebilir arkadaş. Sıkıntı yok. Bu şekilde. 19D yaptım. Bu soru hoca bana çok tembihledi bu soruyu. Ece, Ece dedi, geldi benim masama vurdu vurdu iki tane gitti. Bu soru bence Denizli'ydi. Çünkü bakın eksi 5'ten 3'ü çıkar, 3'ü topladığımızda eksi 2 ediyor ama eksi 3 pul istiyor. Bir pul eksik oluyor. O yüzden ben de Denizli yaptım bunu. Uf, bu soru da yanlış olabilir abi ya. Bu şey çok enteresan yani. 20'den de hiç emin değilim. 20 de yanlış çıkabilir. Yani 3-4 yanlışım var matematikte. Arkadaşlar çok sinirlendim şu an ya.
Aslında burada tamamen mantık yürüttüm yani. İşlem dayalı hiçbir şey yapmadım. Sadece mantık yürüttüm, öyle yaptım. Bakın bunları bu şekilde yaptım. Şimdi ben bu hocam bu arada bunu izliyorsanız şöyle söylemek istiyorum. Bakın göstereceğim. Yaptım. Zaten fen full. O boş bıraktım soru hariç. Yani hocam bakın. <coughs> Şimdi bana diyebilirsin bunu niye sonraya bıraktın? Direkt yap geç. Hocam ben vakit kaybetmek istemediğimden yapmadım. Yani 10 saniye olsa bile kaybedeceğim vakti istemedim. Ama ikisini çok karıştırdım. Newton'u ve Galileo'yu çok karıştırmıştım zaten. 3C o emindim. C de D. Zaten C ya da D demiştim şıkka. Galileo A gibi geldi bana. Ben olsam yani deneme şansı tekrar olsa C derim. 1A Newton Jüpiter'in bazı uydularının güneş şeklinin bazı lekeleri. Şimdi Galileo muydu acaba? İkisine de görevleri aşırı benziyor. Ve benim aklımda da öyle kalmış. O yüzden çok karıştırdım ikisini o an. 8'i yapamayan yoktur yani. Buradan yapamayan arkadaşlarıma sesleniyorum bizim sınıftan. Bakayım bu ne? Evet tamam. Bunlardan eminim zaten. Bunlar çok şey değiller. Benim fen bölümü çok kısa bir sürede bitti. DNA. Biz DNA'yı yeni geçtik diye sormazlar diye düşündüm. Çünkü bütün şeylerde öyle yapmışlar. Birinci üniteyi sormuşlar sadece. İkinci ünite yok. Ben fende de sormazlar diye düşündüm. Sadece birinci ünite aklımda tuttum. Ama ikinci ünitede bir şeyler biliyordum. Ama bu DNA sıralaması, gen sıralaması, kromozom soru karşıma çıktı dedim bu ne? Ne sıralaması abi? Hangisi daha büyüktür? Bir şeyler soruyor, bakın göstereceğim. 11, 12 bakalım. Şu soru boş bende. Ama en çok buna değil. Buna yanmadım. O soruya yandım. O soruyu keşke boş bırakmasaydım. 2 boşum oldu. Boş boşuna. Yine söylüyorum. 6 boşum var arkadaşlar. 90 soruda 6 boş. 6 boş. Of ya, 6 boş 90 soruda. 84 soru üzerinden değerlendirin yani. Ha.
Şimdi bu soru yapamadım. Aşağıdaki DNA kromozom DNA ve gen ilişkisi gösterilmiştir diyor. Bu şekilde incelense de aşağıdaki çıkarımların hangisine ulaşılabilir diyor. Ulaşabilir. Kalıtsal yapılardan sadece kromozom hücre çekirdeğinde bulunur. DNA genlerin yapısında bulunur diyor. Kromozom DNA'dan küçüktür diyor. Kromozom DNA'dan küçüktür. Biz bunu görmedik. Biz bunu daha görmedik. Ben bu soru üstüne itiraz edebilirim aslında şu an. Biz bunu daha görmedik. Sıralanışlarını hiç görmedik. Daha ne tanım yaptık ne bir şey. Kitabı alır getir gösteririm burada. Biz bunu işlemedik. Ama sadece bunların tanımını yaptık. Tanımı hariç hiçbir şeylerine daha dokunmadık. Ne büyüklüklerine, ne işte çekirdek olayları, hiçbir şeye daha girmedik. Bu soru hakkında itiraz edebilme hakkım var benim. Bunu edeceğim, itiraz edeceğim. Bunlarda bir sıkıntı yok. Şu soru yanlış olabilir ama bundan çok emin değilim. Bu bir yanlış olabilir şurada. <coughs> Bu da bir yanlış olabilir. 2. Bu kesin, bu da kesin. De şu soru çok takıldım ama büyük en mantıklı Bursa'ydı. Bu şekilde yani 90 soruda 6 boşum var. Çok fazla, aşırı fazla, bayağı fazla. Yani 84 soru üzerinden değerlendirecek olursak galiba 5-6 yanlışım falan, yani 5 yanlışım çıkıyor galiba. Yani öyle arkadaşlar. 5-6 yanlış bekliyorum gibi gözüküyor. 78 aldım yani 90 üzerinden. Arkadaşlar çok kötü ya. Çok kötü. Aşırı kötü geçti yani. 12 puan gitti. Ama bir sınavda böyle olsaydı galiba 86, 88 alıyordum. Yani normal bir sınava girsem bu şeyle 88 alıyorum. Yani 100 üzerinden 88 aldım gibi düşünebilirsiniz bunu. Öyleydi yani arkadaşlar aslında. Çok da zor değildi sorular ama matematikte alıştırma bakımından gerçekten ben beceri temelli sorular dediğim gibi çözdüm. Ben master'da çözdüm. Master'ın 7. sınıfı var, ben de çözdüm. Ama böyle bir soruları görmedim. Böyle sorular benim karşıma master'da dahil çıkmadı. Sorular zor değil bakın ama alıştığım bir soru tarzı değil sorular. Çünkü öyle şeyler sormuşlar ki ama mesela 3-5 soru kalıbı hariç diğerlerini görmedim ben. <coughs> Benle ilgili sıkıntı da olabilir. Görmediysem yapamam zaten o soruyu. Benim arkamda bir arkadaşım daha vardı. N kişisi diyelim. N kişisi de yapamadı. N kişisi süreyi yetiştiremedi zaten. Yetiştiremediği için arkamdaki o kişi ne yaptı? Matematikte 20 sorunun hepsini salladı arkadaşlar.
3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Eksi puana düştü yani o arkadaşımız. Diğer yani onlar çok geç gelmedi aslında. Biz kodlama yaparken onlar da kodluyordu. Bizimle aynı vakitte geldiler ama bizden 5 dakika sonra geldiler diyebiliriz. Zaten hoca 5 dakika ekstra süre tanıdı. <coughs> Onun arkasında bir arkadaş daha vardı. Benim arkamdaki arkadaşın arkasında bir arkadaş daha vardı. O matematikten sadece bir soru yapmış. Yani bizim sınıfın ortalamasına bakılacak olursa şu an birinci ben gibiyim. Ama diğer sınıflarda çok, tabii ki bizim sınıfta da zeki olan 2 kişi var, 3 kişi var. Diğer sınıflarda da o kadar var. Bu başka sınıflarda da var. Şimdi bizim sınıftan ben girdim. Ben kendime çok güveniyordum. Hala güveniyorum yani. İyi bir sonuç aldım eminim. 460-450 falan aldım. O kesin. Yani 450, yani en fazla 440'tır. En az 430-440'tır. Onun aşağısı beklemiyorum, bekleyemem. Çünkü full. Hedefim tam puanda tabii ki ama mümkün müydü? Bence mümkün değildi şu an için. İlk deneme için tabii ki de 500 tam puan mümkün değil. Mesela bunu bizim sınıfı çalışkan bir çocuğu da girseydi, olsa girseydi yapamazdı, tam çekemezdi. İlla bir soru, iki soru yanlışı çıkardı. Ama mesela öyle efsane yanlış yapmaz, efsane boş yapmaz. Yine bir iki yanlışı çıkardı. Ama Türkçeden ama matematikten çıkardı. Anlatabiliyor muyum? O şekilde. Ben bu şekilde geçirdim. Siz de yorumlar açıksa değerlendirme sonuçlarını benim yorumlarıma yazabilirsiniz. Kodlama kağıdı var bu arada, onu hocalar aldı. Sonuçlar ne zaman açıklanacak bilmiyoruz. Hoca zaten gruba atacak sıralamamızı. C sınıfına çok zeki bir arkadaşımız var, Uzay diye. Ondan çok şüpheleniyorum. Eğer girdiyse, inşallah girmemiştir. Girdiyse beni geride bırakacak bayağı çünkü. D'lerden de bir tane kız varmış. Yani bizim sınıftan ben ve bir kişi daha. Diğer sınıftan bir kişi bir kişi, yani bizim sınıftan en zeki ben ve bir arkadaş daha var. Diğer sınıflardan bir kişi bir kişi var. Yani toplamda 4 tane zeki. Ben girdim. Benim sınıfta bir tane arkadaşımız zekiydi. O girmemeyi tercih etti. Ben girdim. Ben denemek için kendimi girdim. Gireceğim de. Devam edeceğim girmeye yani bu tempoyla. Çünkü denemeler benim için çok önemli. LGS'de dediğim gibi böyle bir puan yapsaymışım ne olurmuş bilmiyorum.
Okulun yaptığı bir denemede 392'ye düşmüştüm. Onu da biliyorum. O şekilde yani arkadaşlar, değerlendirme zaten. Kazanım 1. Kazanım diyor. Ne kazanımı abi, sen kazanım mısın ya? Yürü git. Kazanım sorusu böyle mi olur ya? Kazanım sorusu dediğin kısacık olur. Şunun gibi. Aa, bunun gibi işte. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.